Değerli arkadaşlarım merhabalar. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Arkadaşlar bugün itibariyle Shell istasyonundan yakıt aldım. Ve yakıtımızı arkadaşlar aldıktan sonra görmüş olduğunuz üzere ilerlemeye devam ediyoruz. Biraz sonra zaten size fişi göstereceğim ve fişi göreceksiniz. Aldığım yakıtın miktarından orada bahsediyorum. Burada ses ünitesinin kapalı olmasından dolayı ve arkadaşlar ayrıca 2 çarpı büyütme modunda kalmış video kameram. Silerken temizlerken onlara dikkat etmemişim. Kafa kamerasıyla kayıt yapıyorum. Ama bilgilendirme tam gaz devam edecektir. İşte gördüğünüz gibi şu soldaki Shell istasyonundan yakıtımı tamamladım. 200 liralık benzin aldım ve biraz sonra size fişi göstereceğim arkadaşlar. Fiş hakkında bilgilendirme yapacağım. Sağdan devam ettim, göbekten döndüm ve ışıklarda duracağım biraz sonra. Ve arkadaşlar 200 liraya yaklaşık 14-14,5 litre kadar bir benzin almış oldum. Zaten şimdi fişi arz ediyorum sizlere, bakın. Gördüğünüz gibi 1300, şöyle durduralım bir. 15.270'ten 13.1 litrelik yakıtımızı aldık. Evet. 13 litrelik yakıtımızı aldık. 15.270 liradan ve 200 lira para verdik. Türkçesi bu arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bunu gördünüz. Evet arkadaşlar, ışıkların yanmasını bekliyorum. Işıklar yandığı vakit ilerlemeye devam edeceğim. Ve istikametimiz hemen arkadaşlar karşıdaki Kıbrıs Caddesi'ne geçeceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tekrardan devam ettik. Yavaşlama modunda çekmişiz. Hızlandırma modunda değil. Evet değerli kardeşlerim, Toscanella marka Pro'yu sordum. Satışının olmadığını öğrenince arabaya binmek üzere hareket ettim. Bundan önce 15 küsür liradan yakıtımızı aldık arkadaşlar. 14 litrelik yakıtımızı aldık. Arabaya binerken hemen şu karşıdaki dayı yağ lazım. <laughs> Aracının yağı tam mı? Yağ ikmali yapalım, ben yağcıyım dedi. Karşıdaki hemen yağ ünitesinden. Dedim ben aracımın yağı tam, kontrol ederim sürekli. Ayrıca Aydın'da değiştiriyorum yağımı falan. Gittiğim vakit dedim. Sohbet muhabbet koyulaştı ve arabaya binecektim. Binmekten vazgeçtim. Bakın şu karşıda görmüş olduğunuz 200E'nin yanına gideceğim biraz sonra. Velhasıl kelam Toscanella Pro testi isteyen arkadaşlara kötü bir haberim var. Hem Kurtuluş'taki Shell hem de Ahmetli, yani İncesu'nun hemen arka tarafındaki Shell'de Toscanella Pro yok. Araçlardan bahsediyoruz burada. Nasılsın, iyi misin muhabbetinden sonra araçlar hakkında işte 94 model mi, 94 model dedim. Otomatik vites senin demiş. Senin diyor şeyde kalmış diyor. Bakın biraz sonra onunla ilgili bir faaliyetim olacak burada. Sen dedi E modunda mı gidiyorsun falan, ben de E'yi kullanıyorum dedi. Esasında dedim ben şehir içerisinde E modunda gitme taraftarı değilim. Şehir içerisinde S modunu kullanıyordum. Ama bir arkadaşa gösterirken herhalde E modunda kaldı. Uzun süredir de E modunda gitmişim dedim. Bakın ve modu görmüş olduğunuz gibi ne görünüyorsa odur. S moduna aldım. Şimdi E modunda gittiğiniz vakit arkadaşlar ekonomi, yani sürekli araç otomatik vites ya aracım sürekli vites büyüterek şehir içinde hareket ediyor. Oysa S modu standart modda yedire yedire hareket ediyor, vitesleri hakkıyla atıyor. Diğeri gibi hemen hızlıca atmıyor. Ve bu da tabii yakıtı şehir içinde çok etkiliyor ama uzun yolda her zaman ekonomi modunu tavsiye ederiz. Ve burada konuşmalarımız devam ediyor. Biraz sonra zaten kendi aracın yanına da gideceğim. Aracı şöyle zaten görüyorsunuz, biraz inceleyeceğiz ve onun hakkında da konuşacağız. Esasında zevkli güzel bir konuşma oldu. Yaklaşık olarak bu abimiz de araç 12 yıldır kendisindeymiş. Ve defalarca satmaya yani çalışmış demeyelim, satılığa birkaç defa çıkarmış ve hepsinde de geri vazgeçmiş satmaktan. Ben de dedim ki zaten satsan dedim, bu sattığın aracı dedim, sattığın paraya dedim 10-15 gün sonra, bir ay sonra kesinlikle alamazsın, pişman olursun. Zaten dedim biz alıştık, başka aracı da binemeyiz, böyle sıkıntı yaşarız dedim. Ve burada fitillerden falan bahsediyorum. Ben kendi aracımın fitillerinden bahsettim. Bakın dedim yani taş gibi arabadır. Yıllarca binerim. İşte 6. yıla neredeyse gelecek. Hiçbir sorun yaşamadım.
Dedim. Onlardan falan bahsettim. İşte aracın gerçekten güvenilir olması, sağlam olması, tutulan bir araç olması gibi hasletlerinden, özelliklerinden bahsettim. Benim dedim bir sorunum olmuştu. Sadece ufak bir su kaçırma olayı, antifriz zamanında kullanmamış, eksik kalmış bir taşlama yaptı. Ziya Ustam'ı biliyorsunuz Aydın'da. Ama taşlamayla birlikte abicim bakın <laughs> şu anda aracın fitillerine bakıyor gördüğünüz gibi ve çok güzel olmuş dedi. Nereden? Dedim Hamburg. Almanya Hamburg'dan bu fitiller geldi bana, sağ olsun Arzu kardeşim getirdi kendisi ve bu fitilleri taktım. Aracım hiçbir şekilde sestir, yağmur, yağış, ısı kaybı gibi hiçbir şekilde olumsuzluk yaşamadım. Ondan önce hemen abinin aracındaki gibi durumdaydı fitiller. 24 sene, 25 sene uçlarından problem çıkarıyor genelde. Ama bakın bak elimle de gösteriyorum. Hatta daha sonrasında da böyle o fitilin altına falan bakacak. Hatta ben göstereceğim. O bakacak. Ben de kendi aracındaki fitillerin altına baktım ama işte o kronik sorunu orada gördüm. Abinin aracının orada hafif çürümeler, çünkü fitiller yıpranmış. 200'e dediğim gibi 89 model bir 200'si var. 118 beygirlik olanlardan. Halen araç hakkında konuşuyoruz. İşte şöyledir, böyledir, şöyle sağlamdır, şöyle bağlam, taşlama oldu, kaynak oldu. O işte tek şeyi o. Amortisörler işte şöyle sağlam, halen orijinal, fabrikasyonu sarı noktalar duruyor üzerinde. Efendime söyleyeyim, ne bileyim, süspansiyon sistemi şöyle, yay sistemi böyle. Sadece ön iki rotili değiştirdim. O da yani değiştirmeyebilirdim ama Ziya Usta ile birlikte onları değiştirdik. Yağını, hidrolik fren yağını, efendime söyleyeyim ATF'sini, ATF dediğimiz biliyorsunuz power, onlardan falan, yani yaptığın sürece hiçbir sorun yaşamayacağını, sıkıntı yaşamayacağını dan bahsettim ve o tarafa doğru ilerliyorum. Evet, biraz daha herhalde ağır çekimde arkadaşlar kalmış kamera modu. Ondan dolayı ağır çekimde ve sesi de kapatmışım. Sildiydim ben öncesinde. Dokunmatik olduğu için bazı bölümler ayarlar hafif değişmiş. Onu da bu şekilde sizlere lanse etmiş olayım. Abiyle konuşmaya devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi biraz sonra onun aracının yanına gideceğiz ve Aracın bazı bölümlerine bakacağız, kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi 200E aracı var ve onun hemen sol tarafta bir bölümünü işte sabah baktım yoktu. Bunu almışlar falan dedi. Ve ben işte kendi aracımı gösteriyorum ona. Böyle bir durum var. An itibariyle arkadaşlar tabi yavaş, biraz böyle yavaş çekim var. Dolayısıyla şeyde ilerlemiyor. Aracın içerisini biraz sonra göreceksiniz, göstereceğiz. Açacak. Ben de yanına gideceğim. Hatta kaputu falan da açacak. Onun hakkında biraz konuşacağız. Şimdi bu araçlar gerçekten özellikli araçlar. Çok farklı bir yapıları var. Son derece sağlam arkadaşlar araçlardır. Geri dönüşü son derece dört dörtlüktür, iyidir. Hiçbir şekilde insanları üzmeyen araçlardır. Üzen araçlar ederinin çok çok altında fiyata satılan ve bakımları aksatılmış, yapılmamış, yağları zamanında değişmemiş, birçok parçası zamanında değişmemiş araçlardan meydana gelmektedir. Benim aracımla hemen o görmüş olduğunuz arkadaşlar lacivert arasında fark var. Şimdi bu 200E oluyor. Benim aracımın bir alt nesli oluyor. Ve bunlar 93 yılının birinci ilk 6 ayına kadar üretimde kaldı. Ondan sonra tamamen kasa makyajlandı. Aynı benim aracım kasası gibi makyajlıdır. Bakın benim araç. Çok fark var. Kiloda değişme var. Ve 2 adet airbag var benim aracımda. Hem direksiyonda hem normal işte sağ tarafta sağdaki yolcu koltuğu, yolcu şeyinde, koltuğunun karşısında, göğsünde, yani yolcu tarafında. Evet, aracına doğru ilerliyor emin adımlarla, yavaş adımlarla, esasında yavaş değil ama tabii biz dediğimiz gibi biraz, bakın orayı gösteriyor. Bunu diyor işte sabah kalktım diyor. Bunu diyor almışlar diyor. Bunu diyor çıkartmaya çalışmışlar diyor. Bantı diyor. Burasını diyor çıkartmışlardı diyor. İşte ondan falan bahsetti. Biraz sonra işte kapısını falan açacağız. Arka kapıyı açacağız. Bakın ben fitilleri yine gösteriyorum. Fitillerin uç kısımları yıpranmış, yırtılmış, işte güneşten dolayı biraz kavrulmuş. Bu fitiller ve altını işte burada ben, siz göremediniz. Ben tabii video dediğim gibi Hem yavaş modda kalmış hem de arkadaşlar 2 çarpı zoom'da kalmış yani. Hem de zoomluyor burada. Daha geniş açıyla alması gerekirken. Oraları falan gösterdim. Sonra aracın işte arka camlar manuel. İçine falan baktık ki şöyle bir kontrol ettik. Ve dedim hani aracın o alt tarafları gizli çürüme bölgeleridir. Onun dışında bu araçlarda pek sorun sıkıntı olmaz. Sadece LPG'de sıkıntı yaşayabilirsin. O da çoğunlukla doğru düzgün işte tam olarak kullanmayı bilmeyenler veya eksik kullananlar veya aracın işte ne bileyim LPG sistemi tank farklı, beyin farklı, LPG aparatları komple, ekipmanları farklı, bakım yapılmamış, tankı değiştirmiş, beyin yıllardır değişmemiş gibi falan. Bir de üstüne üstlük sürekli LPG'de durup LPG'de onlar enjeksiyonlu araçlar değil. Yani tek nokta enjeksiyonlu araçlar. Hemen arkada görmüş olduğunuz benim bindiğim araçlar 16 valfli çok nokta enjeksiyonlu araçlar. Bunlar 8 valf ve bakın aracı klimalı. Ben burada diyorum işte o yolcu hava yastığı, daha doğru bir tabir oldu. Bizimkiler de var. Bunların ikisinde hava yastığı yok. ABS standart arkadaşlar. Dan dolayı ama bu araç klimalı. Benim araç da zaten klimalı. Sunrooflu. Benim araçta 4 cam otomatik camlar, yan aynalar elektrikli ısıtmalı falan filan. İşte bahsettiğim gibi. Ve gördüğünüz gibi emniyet kemerini aldım. Emniyet kemerindeki RS modundan bahsettim. RS'nin ne anlama geldiğini ve bunların içerisinde fünye sistemi bulunduğunu, herhangi bir kaza anında onun patladığını ve sıkıca kemerin kendisini sardığından falan bahsettim. Bunlarla ilgili gerekli bilgilendirmeleri yaptık ve abimiz de <laughs> beni dinliyor. Onunla konuşmaya böyle iyi oldu. Onunla tanıştık. Burada da yağ değiştirebilirim abicim. Yağlarım mevcut zaten mobil. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şu listeye ihtiyacım vardı. Onu aldım getirdim. Bir de 5W40 Mobil Süper 3000 full sentetik yağ koymuştuk en son. Ben bunları toptan almıştım kardeşlerim ve Ziya Ustam bunları değiştirmişti. Onların tarihine bakacağım. Zaten abimiz de şimdi motor bölümünü açıyor. Motoru göreceksiniz. Orada ben de bazı ünitelerinden falan bahsedeceğim. Bu araçla ilgili. Onlarla ilgili biraz konuşmuş olacağız.
Ve ekstra elimde M111.940 nolu, yani bizim motor bu. Bunlar M102 motor arkadaşlar. Bu araçların şimdi abimizin açtığı aracın motoru M102 kodlu motoru kullanıyor. Ve işte tek tek ünitelerden ABS ünitesi, efendime söyleyeyim, orada direksiyonla ilgili arkadaşlar power üniteleri, işte bunlarda işte ördek falan değişik şey. Bakın burada yağ üniteleri, klima kompresörü veya işte bilimum şeylerden bahsedeceğiz. Ve onları tek tek bakın kontrol ediyorum. O devir daim çok güzel. Yani şimdi şeye bakalım. Hanks marka yağ filtresi ni arkadaşlar <coughs> iki tane ben 50 lira 68 kuruşa almışım. 2019 yılında M111.940 nolu yağ filtresi ve arkadaşlar antifrizimizi biz 2019 yılında 3 litre antifriz koymuşuz. 9 litre antifriz almışım. 3 litresini koymuşum. Bunlardan şey yapıyorum. Ve sonrasında tabi bakın arka fren balatalarını ben arkadaşlar 21.01.2020'de 96.59'u alıp değiştirmişim. Silindir kapak contasında bahsettiğim 20.01.2020'de değiştirmişim. Üst kapak, kaynak taşlama, triger zinciri, termostat ve bujileri. Arkadaşlar ben o tarihte el-ring conta değişimi, bunların hepsine 200 euro bozdurdum. Ve o zaman euro işte F8, DC4, bujiler, işçilik, kapakçı, parça da her şey, onlara da 100 euro, toplam arkadaşlar 1000 TL ile birlikte 3000 liraya bana patlamış. O zamanlar euro bayağı <laughs> düşüktü. 20.01.2020'den bahsediyoruz. Genel toplam işte dediğim gibi 3000 liraya bana patlamış o zaman. Sonra silecek ızgarası altına silikon çektirmişim falan. Onlardan yine antifrizimi 13.02.2020'de Shell Easy Care mavi antifriz 60 litre 60 liraya almışım, kullanmışım. Yedek antifriz almışım. 2+1 yine arkadaşlar 90 lira vermişim bunlara.
Atiker simit tüpümü abi bu <laughs> evet kadar detaya inmeyeyim ama birçok şey yaptırdım. Yani benim aracımla ilgili hiçbir problem yok abi. Marş dinamosundan ve şarj motorundan bahsettim. Marş dinamosunu değiştirdim ben. Bosch bu Almanya'dan ithal geldi. 200 euroydu. 1800 liraydı o zamanlar. Euro 90, 900, 100 euro. Arkadaşlar 900 liraydı. Bakın şimdi 16-17 lira. Çok büyük fark var. Bunlardan işte bahsettim. Abiye de söyledim. Akü tablosu altına koruyucu işte falan attırdım. Pütür. Ayrıca bu işte 4 kapı fitili bunlar 800 euro. 800 euro 500 demiştim galiba ama 9.33'tü o zaman euro 7466 liraya patladı. Bakın orada gördüğünüz gibi cam gibi onları kontrol ediyor. <laughs> Bakıyor fitilleri. Korozyon temizliği artı boya volkan boya kaporta sökeri 1500 lira da buna vermiştim. 7466 artı 1500 8000 9000 liraya bana fitillerle birlikte alt korozyon patlamıştı. Ve orijinal yangın söndürme tüpünü yine değerli kardeşim bir adet işte getirmişti bana. Bir tane de Nihat abi var, çok sevdiğim saydığım bir abimiz, ona vermiştim. Ve bagaj dayama takozları var bir takım. Bunu ben TR'den almıştım, takmıştım. Bununla işte 145 lira toplam her şey dahil. İşçilik 20 lira. 165 liraya patlamıştı. 3005 W40 işte Mobil Süper motor yağını 4 artı 2 6 litre toplam 195 lira. Bunu da değişimini arkadaşlar 259.500 kilometrede 05.10.2020'de yaptırmıştım. Yağ filtresi Hanks 35 lira. Hidrolik direksiyon yağ filtresi 55 lira. Hidrolik direksiyon ATF'si yarım litre 45 lira. Shell antifriz yine konsantre 3 litre Easy Care 65 lira. Yani standart artık o taşlamadan sonra sürekli antifrizimi her sene değiştiriyordum. Bir de bana Romanya'dan Yunus sağ olsun beyin muhafazası göndermişti. Aracımızın beyin muhafazası yoktu. Ve ben şimdi işte gördüğünüz gibi burada konuşmamız bitti. Yola çıkıyorum. Bu şekilde en sonunda bir teyip almıştım. Pioneer.
<coughs> 600 lira, onu takmadım. Çünkü çekim falan yaptığım için. Bilseydim böyle sessiz çekim yapacağım, onu <laughs> dinlerdim. Yani öyle yola işte şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Böyle bir video yapayım dedim. Her ne kadar hızlı bir şekilde seslendirsem de tabii aracımızın daha birçok bakımı yapıldı. Ve bunlarla ilgili bilgiler vermek isterim ben size. Mesela neler değişti, kaç kilometrede bir değişmesi lazım, nelerin kaç kilometrede bir değişmesi lazım falan gibi ekstra bilgileri de vermek isterim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte bir başka araç videosunda buluşmak üzere.